Şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Kardeşler, bugün üzerinize afiyet. Birazcık sesimiz değişti. Bir arkadaş diyor ki, hocam diyor sesin çok berbat geliyor diyor telefonda. Elhamdülillah Rabbimiz daha bizi liseden çıkartmamış. Hala Allah'ın sevdiği kuluyuz. Değil mi? Hastalıklar nedir? Adam olacağımızın işaretidir. Ne demek bu? Öğretmen hangi çocuğa tokat vurur? Akıllanacak çocuğa tokat vurur. Bir de öyle çocuklar var ki akıllanmasından ümidimizi kesmişizdir. Ondan da irtibatımızı da keseriz. Yani ne hali varsa yani Haziran olsun da başımızdan gitsin. Hiç de bir şey de yapmayız onu. Yapacak bir şey kalmamıştır. Ama bazı çocuklar vardır ki ümit vardır. Ula ben buna bir tane tokat atarsam akıllanır diye ona uyandırmak için, bir kendini getirmek için bazen böyle şefkat tokatı. O ha demek ki daha hoca bizim hakkımızda ümidini kesmemiş yani, değil mi? Hastalıklarda Rabbimizin bir lütfu. Ya hakikaten lütfu yani. Diyeceksiniz ki hocam olur mu ya? Adam hastalanıyor. Allah'ın işte bir ona bir vermiş olduğu bir sıkıntı. Hayır. Hastalıkların faydasını, değerini bilsek belki de hasta olmayı isteriz. Belki hasta olunca şifa bulmayı istemeyiz. Öyle de çok ilginçtir hastalıklar. Hastalıklar nedir? Mevlana Hazretleri diyor ki hastalık bir kralın, padişahın veyahut da bir melikin çadırının önüne bir iple köpeği bağlarlar. O köpek o ipten dolayı kaçıp gidemez. Orada o ip onu o çadırın kapısında tutar. Hastalık da Allah'ın seni kendi kapısına bağladığı bir iptir. Sen o hastalık olduğu sürece ne yaparsın? Allah'ım Allah'ım diye inlersin. Değil mi? Allah'ı hatırlarsın. Ama o ipi koparıp da sana şifayı verdiler miydi? Sen nereye gideceğin belli olmaz. Başını alır gidersin. Ayette bunun şeyi vardır.
Kulumuza bir sıkıntı dokunduğu zaman diyor bize diyor yana yakıla dua eder diyor. Ona da diyor bir iyilik dokundurduğumuz zaman diyor, sıkıntısını giderttiğimiz zaman diyor hemen diyor şey yapar diyor, yüz çevirir diyor. Yani diyor ki kulum ben sana bu hastalığı, sıkıntıyı, derdi, musibeti, belayı veriyorum ki bu kapıdan ayrılma. Bu kapının köpeği ol. Bu kapının kulu ol. Gitme bir yere. Yok, iyi. İpini koparttığı zaman, onun için hastalıklar böyle, yani hasta olanlar insanlarda azgınlık olur mu? Mesela benim şimdi bir ufak, benimki hastalık bile denmez. Yani. Gelip geç bir iki gün. Herkes ayakta atlattı. Bizim nazlı olduğumuz için böyle yattığımız, tembelliğimize de mahane oldu olan. Şimdi ciddi hastalıklar da var. Hastanelerde o sıkıntılar içerisinde gece gündüz bekleyen insanlar var. Onların azgınlık yapmasını bekleyemezsiniz. Çünkü adam zaten ızdırap içerisinde. Zaten acılar içerisinde, sancılar içerisinde. O ister istemez hemen Allah'a yöneliş başlıyor. Babam kalp ameliyatı oldu. O zaman onun yanına gidip gelirken <clears throat> olmadan önce de bayağı bir 10-15 gün yatırıyorlar. Tetkikler, tahliller yapılıyor. Orada kalp ameliyatı olacak hastaların durumlarını ben hafiften gözetliyordum. Yani ne yapıyorlar, nasıl diye. Hepsinde otomatik olarak bir dine dönüş. Çünkü masa, ameliyat masası kalp masası. Kalbini çıkarıp kenara koyuyorlar, sana iş yapıyorlar. Yani kalkmama riskin için özel herkese imza attırıyorlar. Yani ölürse ölebilir diye ben de babamın için imza attım yani. Yakın birinci derecede yakın diye. Tabi bunu hastalar da biliyor. Her günde birkaç kişi ölüyor hastane masadan kalkamıyor. Onu da bir görüyorlar. Ve bir kadıncağız gördüm ben. Elinde bir tesbih. Başı açık hastanede. Pijamalarıyla 99'luk tesbih dolanıyor. Babama dedim ki ya baba bu kadın dedim ne dolanıyor dedim. Sordum ben de dedi ne yapıyorsun diye. İşte tesbih çekiyormuş işte yani öleceğiz, ameliyata gireceğiz. Son hani bir hastalıkta insan bir sıkıntıda Allah muhafaza. Ne yapıyor hemen? Yöneliş başlıyor. Ayet de bunu söylüyor zaten yani. Diyor ki biz bir sıkıntı dokundurduğumuz zaman o kul bize yana yakıla içten içten samimi samimi dua eder diyor. Ondan da o sıkıntı giderttiğimiz zaman diyor o zaman diyor hemen diyor büyüklenir diyor, yüz çevirir. Bizi ne kadar güzel anlatıyor değil mi Allah Teala? Diyor ki ben sizi tanıyorum diyor. Bana diyor rol yapmanıza gerek yok. Ben sizin içinizi dışınızı biliyorum. Öyleyse gelin Allah'a karşı hiç değilse samimi olalım. Yani herkese karşı samimiyiz değiliz ayrı mesele ama hiç değilse Allah'a karşı samimi olalım. Olmasanız bile zaten içinizi biliyor.
Evet. Ayet-i kerimede ne diyor Rabbimiz?
Bir saniye ben söyleyeyim. Bir saniye.
Ve nahnu akrabu ileyhi min hablil verid. Biz insana şah damarından daha yakınız. Ve na'lemu ma tuvesvisu bihi nefsuh. Ve nefsinin ona ne vesvese verdiğini, aklından geçenler neler olduğunu biliriz. Dedikodunun çeşitleri var. Bir tanesi dilde yapılan, bir tanesi kalple yapılan. Dilde yapılan, mesela şu an Bekir abi bu tarafta değil, öbür tarafta duymuyor diyelim. Biz onun hakkında konuşuyoruz burada. Bu dille yapılan dedikodu. Herkes bunu yapıyor biliyorsunuz. Bir de kalple yapılan var. Bu ne demek? Bu da adam hakkında ki kalbinde düşünüyorsun, söylemiyorsun. Kalple yapılan dedikodu. Zikir de öyle yani. Kalple yapılan zikir var. Dille yapılan zikir var. Dilin sustuğu, kalbin sustuğu, ruhun yaptığı zikir var. Ruh susuyor, başkası başlıyor. Yani öyle zikir de var. Ama kalpte de hani hastalıklar, kalpte de hastalıklar olur. Şeytan kalbe nüfuz edemez, göğüse nüfuz eder. Yüvesvisu fî sudurin nas. İnsanın göğsüne nüfuz eder. Göğüs dediği zaman kalp, akciğerler ve buradaki manevi bölge göğüstür. Şeytanın etkisi buraya kadardır. Onun etkisi de şu kadardır. Sadece sıkar, daraltır. <coughs> Şeytanı vesveseler göğsü daraltır. Yapılacak şey Eûzü besmele çekersin, felak nasıl okursun, abdest alırsın, o gönül dağınıklığı gider. Çok yoğunsa birazcık fazla okursun felak nasıl, gider. Ama nefsin hastalıkları ta kalbin içerisine kadar işler. Şeytan kalbin içerisine gelmez, giremez. Göğsü daraltır. Onun yaptığı yapacağı odur yani. Ama nefsin hastalıkları, istekleri, yani arzu ve istekleriniz ta kalbinizin içerisine kadar girebilir. Hatta ayet-i kerimede Allah'tan daha çok seven kalbin içinde lübbül lüb denilen, kalbin de özün özü, en son noktası orada bile, orada Allah olması lazım ama diyor ki öyle insanlar var ki işte Allah'tan fazla sevdiği şeyler vardır o insanlar. Demek ki nefsin istek arzuları kalbin ta merkezine kadar girebiliyor. Kalbin içini temizlemek lazım. Ta merkezini temizlemek lazım. Nasıl temizleyeceğiz?
İki şekilde olur. Ruhani yol, nefsani yol. Ruhani yol zikirle. Bunlar değişik şekilde olabilir. En basiti Allah Allah demek. İlk başta. İkincisi tefekkür. Etrafa bakacaksın. Her gördüğün şeyde Allah'ım ne kadar güzel yaratmış diyeceksin. Ne kadar güzel diyeceksin. Bunu gördükçe Allah'ı hatırlarsın otomatik olarak, değil mi? Yani Allah Allah demek ayrı. Bir varlığı görünce Allah'ı hatırlamak yine Allah diyorsun, değil mi? Zikrin zaten Türkçesi hatırlamak demek. Allah'ı hatırlıyorsun. Üçüncüsü de tefekkürden sonra huzur. Huzur ne demek? Yani her an Allah'la birliktelik. Zikir kimin zikri vardır? Unutanın zikri vardır. Unutmayan bir adam zikreder mi? Hep konular sana gidiyor, haberin olsun ha. Nedense ya çekiyorsun yani. Unutan adam hatırlar. Adam unutmamışsa, yani ben burada durup da Rasim abi, Rasim abi dememe gerek yok. Baktığım zaman her halükarda.
Ben de varım ya hocam, o yüzden geliyor.
Evet. Güzel. Şeytan zaten ben de varım dediği zaman kaybetti. Şeytan dedi ki ya ben dedi yıllarca ibadet ettim Allah'ım dedi sana. Yani bir gün kusur yapmadım dedi. Beni bu kadar yücelttin. Meleklerin arasına kadar yani hiçbir cinin gelmediği makama geldim ben. Hiç ibadet etmemiş. Daha dünkü çocuk olan Adem'e bana secde ettiriyorsun yani bunu nasıl ben kaldırayım yani? Şeytan ben de varım dediği an kaybetti. O da dedi ki ya sen ona bakma. Ben sana ne diyorsam onu yapacaksın dedi. Bize de Allah-u Teala taşa secde ettirmiyor mu? Kabe neyden yapılmış arkadaşlar? Ha? Taş. İnsan müstün, taş müstün. Allah diyor ki kardeşim oraya döneceksin, tamam. Secdeni oraya yapacaksın. Bir tane anlamayan birisi dese ki ya insanlar, Müslümanlar hepiniz taşa ibadet ediyorsunuz dese, biz taşa ibadet etmiyoruz. Biz Allah'ın emrini yerine getiriyoruz. Allah dedi ki bu tarafa dön, bu tarafa döndük. Önceden de Kudüs'eydi, Kudüs'eydi. Dedik ki yok, Kudüs'ten çevrilip Kabe'ye. Hani ben de varım dedin ya. Zikir hatırlamak demek. Unutanın hatırlaması olur. Ha zikir var en basit dedik. Ondan sonra tefekkür, ondan sonra huzur. Huzur hali ne demek? Yapacağım bir işte yanında bir arkadaşım olursa utanırım değil mi? Yani Ertan abiyle Kızılay'da geziyoruz. Bakamam ki ben kadınlara. Utanırım yani, Ertan abi var. Der ki ya Adem Hoca ayıp oluyor. Niye bakıyorsun? Yani huzurundayız yani, onun huzurundayız. Veya burada şu anda huzur beraber birbirimizin huzurundayız. Burada yapabilir miyiz? İşte huzur Allah'ın huzurunda olmak. O zaman zikrin ötesinde bir şey bu. Peki diyeceksiniz ki bu ne demek? Hocam hep konudan konuya atlıyoruz gibi de hep bağlantılı gidiyoruz.
Bağlantısı şu. Hani o kalbimizin içindeki o en derindeki sevgiler, oradaki istek arzuların temizlenmesi gerekiyor ya. Onun yolu işte bu ruhani yol dediğimiz yol bu. Kişinin ruhunu kuvvetlendirecek. O da zikirli olabilir, tefekkürlü olabilir, huzurlu olabilir. Bunları yaptığı zaman kişinin ruhu kuvvetlenmiş oluyor. O kalbinin, kalp nasıldır arkadaşlar? Kalp ölür. Kalp hastalanır. Kalp diri, diri halde yaşar. Kalp canlı. Değişik değişik kalpler var. Mühürlü kalpler var. Kararan kalpler, katı kalpler var. Kur'an-ı Kerim'de anlatılır kalpler bunları.
Peki hocam çok zikretmek rahatsız eder mi vücudu?
Çok zikretmek vücudu rahatsız etmez. Ama La ilahe illallah zikriyle zikredersen rahatsız etmez. Ama Allah zikrini zikredersen sürekli Allah zikriyle, o zaman şöyle bir şey olur. Yani ben <coughs> pencereden çıksam, kafamı uzatsam dışarıya Ali Ali diye bağırsam dışarıdan insanlar geçiyor değil mi? Ali olanlardan bir tanesi döner buyur der. Ne diyorsun der. Değil mi? Şimdi ben Allah Allah diye Allah Allah ya Allah diye çağırıyorum Allah. Bir gün, iki gün, üç gün, beş gün, 10 bin, 20 bin, 30 bin, 40 bin. Allah Teala buyur kulum dediği zaman, yöneldiği zaman o teveccühün altında, o feyzin, tefeyyüzün altından kalkabilir mi? Yani Keban'daki elektrik santraline kendini bağlıyorsun ta ana hatta. Ellerinde tutuyorsun. Diyorsun ki açın, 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 açın. Bir açıyorlar. O anda sen yanıyorsun. Onun gibi bir şey. Ha, ne yapacağız? Onun için bilen hani bazıları diyorlar ki sen artık 9 voltla çalışırsın kuzum diyor. Sen daha kuzusun diyor. Sen 320 ile 120 ile 110 ile işin yok. 3 9 voltla 4,5 voltla çalış. Adaptörleri var. Takıyor. Ha, bu kadarına sen normal hayatını devam ettirirsin diyor. Yok ben gideceğim 220'ye bağla. Bağla. Bağlanıyorsun, yanıyor devrelerin. İşte Hacı Bayram'daki meczupların durumu o. Adamlar ya söz dinlememiş yapmışlar ya da kafadan yapmışlar. Ama la ilahe illallah zikrinde öyle değil. La ilahe illallah Türkçesi şu: Allah'ım sen ne kadar güzelsin, sen ne kadar güzelsin. Senden başka tanrı yok. Övüyorsun. Onda problem yok. Öbürünü de çağırıyorsun. Ve ben desem ki yani Fatih abi, Fatih abi, en sonunda bir gün duramaz der ki ya buyur ne diyorsun der, değil mi? Çağırdığı zaman icabet olur. He bu Allah'sa Allah hemen icabet eder. O zaman ha şimdi ve huve mâkum eyne mâ kuntum o ayete gelelim. Hani biz bu ayet-i kerimeyi hep murakabe olarak düşünüyoruz. O nerede olursanız olun sizinle beraberdir. Biz bunu hep kendimizi sınırlayan, korkutan bir şey gibi görüyoruz. Yani bizi denetleyen bir polismiş ki yanımızda gibi. Hayır öyle değil, aksine belki de Allah-u Teala siz nerede olursanız olun, hangi halde olursanız olun, nerede olursanız olun sizinle beraber. Hiçbir zaman sizi terk etmez. Allah kulunu terk eder mi?
Bakın ayet-i kerimeyi böyle algılamak lazım. O, sen hangi durumda olursan, efendim meyhanedeyim, içki içiyorsun. Veyahut da kumarhanedesin, veyahut da haram işliyorsun, neyse. Bil ki Allah seninle beraber. Seni o halde bile bırakmaz. Sen Allah'ım dediğin zaman kulum buyur gel. Kapı her zaman açık, her zaman için. O eyne mâ kuntum, nerede olursanız olun. Nerede olursanız. Ve huve mâkum eyne mâ kuntum. O bizimle beraber. Hangi şekliyle beraber, neyiyle beraber? Affıyla, mağfiretiyle, gücüyle, kuvvetiyle. Allah seninle birlikte olduktan sonra, o güç, o kuvvet seninle birlikte olduktan sonra. Ayet-i kerimede diyor ki Rabbimiz, İn tensurullaha la galibe lekum. Eğer Allah size yardım ederse, İn yansurkumullahu felâ gâlibe lekum. Eğer Allah size yardım ederse size üstün gelecek, size yenecek kimse olmaz. Size galip gelecek olmaz. Allah'ın gücünden daha büyük güç mü var? Allah siz nerede olursanız olun Allah sizinle beraberdir. Gücüyle, kuvvetiyle, affıyla, mağfiretiyle, merhametiyle, şefkatiyle, sevgisiyle, muhabbetiyle Allah sizinle beraber. Onun için de şu soru çok can yakıcı bir sorudur. Hani sormuşlar ya, kıyamette Allah nasıl hesaba çekecek? İşte şunu ne yaptın, şunu yaptın. Hoca demiş ki yok öyle değil demiş ya. Siz demiş işi lafı çok uzatıyorsunuz. Allah Teala soracak, ben seninle beraberdim, sen kiminle beraberdin? Soru bu. Ayet-i kerimede diyor ve huve ma'akum eyne mâ kuntum. Nerede olursanız olun o sizinle beraberdir. Bir de nefsani yol var. Nefsani yol da nefsin istek ve arzularını frenleyerek yapılan bir yol. Yani canın ne istiyorsa onun tersini yapıyorsun. Böylelikle nefsin zayıflanıyor, ruhun kuvvetleniyor ama bu